Umut sen konuş.
Söyle.
Sana ver.
Hoppala.
Haber sakin.
<laughs> Hoppala dur dur dur. Kaçma çıkma ha sakın. Bir dur.
Peki bir dakika.
Söyle.
Lan amına koydum ben henekçisi.
Söyle.
Orada bir kapatıyoruz diye ağlıyordun.
Hoppa.
Geliyorum burada kapat.
Hadi hadi söyle. Sus. Ananı avradını sikiyorum o. Orospu çocuğu. Konuş dediğinde konuşacaksın. Anası sikik. Konuş. Konuş.
Annen ya.
Ee, benden başka kimse mi kapamasın. Umut konuş. Umut.
Ne var orospu çocuğu ne var?
Lan konuş diyorum bak ben senin ananı öperim ha.
Amına koydum ya.
Senin ananı öperim ha. Konuş.
Konuş.
Lan git ananı sikerim ha orospu çocuğu. Dur başka kim aç?
Konuş senin
J K seni tut dinliyoruz. J K.
Ananı sikeyim ben senin. Orospunun kulaklığı.
<laughs> Senin ananı avradını yemiş yemiş çocuğunu sikeyim. Konuş lan.
Orospu çocukları.
Konuş.
Orospunun kulaklığı.
Orospunun çocukları.
P K
Oğlum konuş.
Orospunun çocukları.
K.
Orospunun çocukları.
Oo, böyle konuşursa kimse seninle konuşmaz. Bir dakika Mert. Mert.
Yarram ne var ne var?
Konuşsan.
Konuş.
Hop anamın siktiği seni. Konuş konuş şaka yapın. Tam şaka yapın konuş.
Bir dakika.
Konuş Mert.
Ne?
Hop. <laughs> Şaka yapın lan. Oğlum hani lan bu.
Söyleyelim.
Konuş.
Erkek sen bırakırsın.
Hoppa.
Bir dakika, biraz şarkı söyleyelim. Peki bir dakika, biraz şarkı söyleyelim.
Bir dakika tabilerimiz yakıyor.
Yerine.
Bir, bir dakika susun, bir dakika susun. Bir açmamı isteyenler söylesin.
Dendir elçine.
Bir dakika, bir dakika durun, bir dakika. Bir dakika durun.
Gerine.
Umut. Umut sen de söyle marşı. Umut. Sen de söyle.
Dendir elçine.
Ananın marşı.
Bir dakika Umut bilmiyor. Mert sen de söyle.
Apo'nun piçleri.
Hoppa. Başka. Bir dakika. Ee, Enes, Enes açın.
Apo'nun piçleri yıldıramaz oğlum bizleri. Anamızı s**.
<laughs> Enes. Enes.
Ne var bacısını sikeyim.
<laughs> Senin sesini sikeyim. Dur Vap, buna sen kay. Vap. Vap.
Aba baba gel oba.
Yok yok burada herkes görsün lan seni. Vap hadi göster şuna.
Konuşsa nasıl orospu çocuğu? Senin bacının amına koyarım. Senin ananı anacığının amına koyduğumun çocukları.
Cevap ver lan.
La git baban gelsin orospu çocuğu.
Dur. Umut.
Bir şarkı dinliyor gerizekalı.
Anasını siktiğimin Tayyip'i, babanı sikeyim Tayyip'i oğlum.
Mert.
O, o Tayyip'in, o Tayyip'in var ya anasını avradını sikeyim o Tayyip'inizin.
Mert. Mert.
O Tayyip'inizin var ya, o onun parasını
Lan Mert.
Bağırma lan milletin içinde!
parasını sikeyim.
Ananı sikerim bağırma.
Hoca!
Hoppa.
Ananı sikerim ha, kahpenin evladı.
Zeki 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 beni özele çek Zeki. Akif Akif beni özele çek çabuk.
Analarını siktiğimin Tayyipçileri. O Tayyip'in var ya anasını sike sike çoğaltırım. Orospunun çocukları. O Tayyip'inizin var ya o uzun adamını, o uzun adamının hepsinin götüne sikerim. Götünü başına kadar ya, ya hem taşla hem anal yaparım. Orospunun çocukları.
Anamızın götünden kan alırım kan.
Arkadaşlar bir dakika susun, bir dakika kimse mik basmasın. Bak ben size özel bir şarkı dinleteceğim. E, P S'den çıkanın anasını sikerim, haberiniz olsun. Ben e, güzelce uyarayım. E, kimse çıkmasın.
Kobra cat, Kobra cat.
Dur. Bir dakika, bir dakika susun. Sus. Kimse çıkmasın. Kado. Bir dakika e, Kado. Koşu koşu.
Bir dakika kimse mikrofona basmasın.
Bir dakika. Bizden özür dileyeceğiz. Kimse mik basmasın. Ee, bir dakika bekleyeceğiz. Benim mikimi açın.
Seri, Hit, Mardinli Kürdo, Disto, Atatürk işleri.
Bir dakika. Yo. D J Haneksi.
Şehitler öldü, vatan bölündü, burası Türkiye, anası da sikildi.
Yo.
Şehitler öldü, vatan bölündü, burası Türkiye, anası da sikildi.
Dinlemeden çıkanın anasını sikerim, haberiniz olsun.
Şerefsizsin sen felaket emsi anası payşa bacısı kaşar amına soktuğumun piçi.
Bak din, dinleyin. Güzel dinleyin ha.
Anasını siktiğimin Türkleri, ana buna domakumun şerefsiz piçleri.
Kado kaldır sesi.
Azet cavanım, emşi kurmancın, azet kuavanım,
Tamam mı lan? Dinleyin.
Azet jinavanım, Türkiye'nizi sikerim orospu çocukları. Varı serrune mezet jina xwediyevanım.
Güzel mi şarkı? Çıkanın anasını sikerim, haberiniz olsun.
Vatan bölündü, burası Türkiye, anası da sikildi, şehitler öldü, vatan bölündü, burası Türkiye, anası da sikildi.
Hele. <laughs> Ee, Kado sana felçe hadi.
Serok abi Serok.
Kado. Ee, bir dakika arkadaşlar, burada bir konser verelim ha. Ee, Kado.
Bir dakika geliyor.
Sanal pençe. Arapça bilen var mı? Ovalar. Ha bunların iki kapalı. Pardon.
Oğlum susun lan mısın?
Hepinizin anasını sikeyim, avradınızı sikeyim, ananızı avradınızı sikeyim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyor, bir dakika.
Kız kardeşinizin götten sikeyim, götten.
Bir dakika, bir dakika.
Önden değil ha, götten sikeyim.
Anamızın götünden kan alırız kan.
<laughs>
Bir dakika.
Bak, af, bak e, siz e, köpek olarak iyi hani laf dinliyorsunuz, çıkanın anasını sikerim, haberiniz olsun. O isimleri de sizin ananıza teker teker sokarım. Çıkmayın. Terminizi bilin, değerinizi bilin, çıkmayın. Arabı geliyor. İyi dinle ha. D J Hanek. Fit. Yeah.
Kahpe.
Lan sanal pençe.
Kahpe. Lan.
Ben Bay Mardin'in serserinin yeğeni. Rotaride. Azrail'in yani.
Rotaride.
Sanal pençe. Bana bak lan amına çaktığımın çakalı.
Amına çaktığımın orospu çocuğu.
Kankan senin anana bacına Arapça kaydı. Ben de şimdi Kürtçe kayacağım anana bacına lan amına koyduğumun piçi. La sana pençe, kuzi cete çarpmaça, navede çiğ piçimi, tutar her kutlame,
Orospu çocukları.
Ez kuzi xotanem, ez de kuzi cetene, kuzi cete kuzi xota şirin kuyi vakti
Bir bu çarpaça.
<laughs> Çıkıyorlar mı yavaş yavaş? Çıkan anasını sikerim dedim ha.
Çatma kurban olayım ben.
Çıkmayın. Bak.
Oğlum mal mısınız? Beş yüz onları söylüyorsun.